Daha önce bir gün boyunca halk otobüsünü takip etmiştim ve güzel de bir video olmuştu. Günde ne kadar yolcu aldığını, aynı durağa kaç kere geldiğini, ne kadar ciro yaptığını falan hesaplamıştık. O videoda kanalımdan erişebilirsiniz. Şimdi de dedim ki bunun neden taksilisini yapmıyorum abi. Siz hiç merak etmediniz mi? Bir taksi bir gün boyunca ne yapıyor? Ne kadar kazanıyor? Ben merak ediyorum kardeşim. Benim böyle rafine meraklarım var. Zaten merak duygusu olmasa insanoğlu şu anda bilimde bu kadar ilerleyemezdi. Bir insanın bir şey öğrenebilmesi için önce merak etmesi gerekiyor. Eğer merak etmiyorsa öğrenemezsin. Zaten yıllarca okullarda okuduk. Ulan hiçbir bilgi aklımızda kalmadı. Neden? Çünkü hiçbir bilgiyi merak etmiyorduk. Direkt beynimize sınavlarla enjekte ettiler. Ne oldu? Hiçbir aklımızda kalmadı. Ama merak ederek öğrendiğimiz şeyler işte onları zihnimizden istesek de çıkaramıyoruz. Mesela öğrendiğim epik ilginç bir bilgiyi söyleyeyim. Kurtlar sofrası diye bir tabir vardır ya. İşte o kurtlar sofrası diye söylenmesinin sebebi kurt sürüsü yemek bulamadıkları zaman aç kaldıklarında bütün sürü kendi etrafında dönmeye başlıyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ta ki yaşlı, hasta olan kurt düşüp bayılana kadar. O kurt düştükten sonra da diğer kurtlar oturup o yaşlı kurdu yemeye başlıyorlarmış. Bu yüzden kurtlar sofrası diye söyleniyormuş. Ya bu bilgiyi öğrendiğimden beri zihnimden çıkaramıyorum. Acayip hoşuma gitmişti. Muhtemelen sizin de aklınızda kalacak. Siz anlayacağınızı anladınız. Şimdi daha fazla uzatmadan işimize tekrardan dönelim. Bugünkü görevimiz abi işte taksiyi takip etmek. Uzun bir gün olacak. O yüzden temizinden bir kahvaltı yapacağız.
Oğlum. Taksimizi bulduk. Taksimiz şu anda tam olarak karşımızda. Sol sinyalimizi verdik. Sola doğru dönüyoruz. Bak bak gene bir kurye fırladı oradan. Ya evden çıkmadan önce belimi incilttim. Yanlışlıkla ağır bir şey kaldırdım. Ulan belim ağrıdı ya. Ya genç adamım ben, 23 yaşında bu bel ağrısını yaşamam gerçekten çok gurur kırıcı bir şey. Kendimi genç gibi hissedemiyorum. Ben bu yüzden dolayı doktora da gittim. Bana dediği tek şey, sende ufaktan bir skolyoz var ama spor yapman gerekiyor. Spor yaparsan bu ağrıları yaşamazsın. Yani işin sonu yine de spor. Ne demiş Atatürk? Ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklı olanını... Eyvallah, bana niye selam verdin ki? Ama eyvallah yani.
Adamın bana selam verme sebebini editte fark ettim. Konuşurken ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklı falan diye kafamı sallaya sallaya konuşuyormuşum o anda. O yüzden selam vermiş. Bu arada burada şimdi boş muhabbet çevirirken bir taraftan da aslında taksiyi takip ediyorduk. Ama taksiyi takip edemedim. Adam bir anda bastı gitti. Ben de arkadan baka kaldım.
Oğlum taksi iyi basıyor ha. Hayvan herif. Bak abi. Bak uzadı gitti. Uzadı gitti. Yani tampon takip mi yapalım kardeşim? Neyse onu ileride yakalarım ben.
Yakalayamadık abi. Zaten yakalamam çok da olası değildi. Daha düzlükte takip edemiyoruz adamı. Arkadan yetişeceğiz. Aynen kardeşim sensin. Ama moral bozmak yok çünkü memleketteki tek taksi o değil. Hemen yeni bir taksi bulduk. Yolumuza devam ediyoruz.
Gerçekten bayağı kötü bir taksisin ya. Yani kaç kilometredir? Yorumlarda tahmin edin, etkileşim artsın. Bak attırdı dumanını yine. Oğlum bunu takip edersen ben gün sonu var ya akciğer kanseri olurum. Bu ne oğlum?
Her vitesi bire atıp kalkarken efsane bir duman soluyorum. O yüzden ben bu taksiyi takip etmeyeceğim abi.
Dedim ve yeni taksi aramaya başladım. Taksi ararken de insanın karşısına ne zaman muhabbet kuşu çıkacağı gerçekten hiç belli olmuyor.
Bu muhabbet kuşunun burada ne işi var? Muhabbet kuşunu böyle taşımak yani ne kadar doğru? Yorumlarda yazın etkileşim varsa.
Yani muhabbet kuşu işin şakası da ben güvercincileri hiç anlamıyorum. O çok farklı bir sektör abi. Kendine has orijinal adamları barındırıyor. Adamlar çatıya çıkıyor, başkasının güvercinini kendi çatısına indirmeye çalışıyor. Bir güvercine 1000 dolar para veriyorlar. Bir de bu adamlar da genellikle çok zengin falan olmuyorlar. Yani dışarıda görsen fakire bak lan dersin ama adam bir güvercine senin bir ayda kazandığın paradan çok daha fazlasını gözünü kırpmadan verebiliyor. Muhtemelen hiçbir zaman onları anlayamayacağım. O yüzden hiç uzatmadan asıl konumuza tekrardan dönelim. Yine taksi aramaya başladım. Sağa gittim, sola gittim derken bir baktım ki karşımdaki taksi, inanmayacaksınız ama ışıkta kaçırdığım ilk taksinin ta kendisi.
Haydi. Aynı taksi bir daha bulduk. Çocuktan tanıdım. Oğlum bu çocuk da çok basıyor ha.
Adam mahalle arasında 60-70 ile gidiyor. Hiç önüme çocuk çıkar mı? Kedi köpek atlar mı? Adam da sıfır düşünme.
Nereye gidiyoruz acaba? Şu an şehir mehir yok. İlerisi Antalya. Şurada güzellik salonu var. Acaba bir tane kadın müşteriyi güzellik salonuna mı götürüyor? Tahmin. Bakalım. Tutturdum mu? Vallahi tutturdum galiba.
Burada uzun süre taksinin hareket etmesini bekledim. Nereden baksan yarım saat beklemişimdir ama taksi de hareket etmeyince artık ben de sıkılıp eve geldim. Bugün bu işi halledemedik ama yarın inşallah bu işin icabına bakacağız.
Önceki taksi çok bekledi ya. Dedim ki yeni taksi yapayım. Bu son artık. Allah'ın hakkı 3'tür. İnşallah bu sonuncu olacak. Umarım size şu anda interkomdan müzik sesi gelmiyordur. Çünkü takip videolarında gerçekten canım birazcık sıkılıyor. Sıkılmıyor değil. Ben de müzik dinliyorum abi. Ne yapayım? Yalnızlığın ilacı yok ki. Atalım hapını.
Abimiz ilk yolcusunu almak için burada sağa çekiyor. Dörtlüyü yakıyor. Biz de onunla beraber bekliyoruz.
Şu an yolcusunu alacak muhtemelen.
Burada 3-4 dakika kadar bekledik. Hiç kimse gelmeyince abi de vazgeçti veya başka bir iş geldi herhalde, ona döndü. Bakalım gidiyoruz.
Acaba butondan fake buton mu yaptılar? Yok, ileride bekliyor. Galiba yolcuyla konuştu. Oğlum bir daha bu dönüyor. Ne yapıyor bu adam ya?
Adam bir dakika içerisinde iki kere U çektiğinden iki kere face to face'e kaldık. O yüzden artık onunla ilgilenmiyorum sansın diye yanımdan geçerken telefona bakıyorum.
Geliyor şu an, çaktırmadan yine takibe başlayacağız. Takip edilmek de kötü bir şey ya, değil mi beyler? Şu an kendini çok anonim zannediyor. Ne yapsam görülmez zannediyor ama ben arkada kameraya kayıt alıyorum. Yani aslında bayağı rahatsız edici. Mesela hani zaten İslam'da da var bu muhabbet. Allah sürekli izliyor. İzliyor abi de bu abi sadece Allah değil, ben de izliyorum. Kuryeci kardeşe de buradan selamlar. Galiba otogara gidiyoruz abi. Otogardan müşteri gelmiş. Bence otogardan gelen müşteriyi alacak. Biliyorsunuz tahmin konusunda fena değilim. Ne dedim beyler? Otogardan adam alacak demedim mi? Abi ben bu işi biliyorum ya. Dayı sen yanlış yerde duruyorsun. Bak burası otobüs yolu. Sol taraf araç yolu. Sen otobüs yolunda duruyorsun. Ya beyler şu an adam otobüs yolundan geçti. Ya bu yolu yapan ben belediyenin kafasına tüküreyim abi.
Belediyeyi sert bir dille uyarıyorum burada. O sırada taksici abimiz de aldı yolunu gitti ama bu sefer arkadan yetişiyorum Allah'tan.
En son buradan gitti o. Buradan yukarıya çıkmıştır bence. Aralara girmemiştir. Dur bakalım anlayacağız.
Buradan sağ yapmaz. Buradan sağ yapma ihtimali az değil. Var. Aha, galiba buldum beyler. Dümdüz yukarı çıkmış. Basalım derken vallahi uçuyorduk ha. Hadi artık şu yolcuyu bırakak da durağa gidelim kanka, yorulduk ya. Ve durağa girdik arkadaşlar. Şu anda abimiz kendisi arabayı park etti. Şu karşıya doğru gidiyor. Bekliyoruz bakalım. Telefonumun da şarjı bitti ya. Çıkarken şarj etmemişim evden. Unutmuşum. Şu an kamera ötmüş, çok kötü ya. Çok çirkin çıkıyorumdur muhtemelen. Neyse, elimdeki tek teknolojik alet de kameram ve biliyorsunuz ki ben bir ekran bağımlısıyım. Yani şu an herkes ekran bağımlısı. Şu an bence ekran bağımlısı olmayan yoktur. Ortam harika. Bu çiçek birazcık kenevire benzemiyor mu? Bu çiçek biraz kenevire benziyor diyenler yorumlarda kendini belirtsinler.
Kenevir falan derken sonunda taksici abimiz moladan geldi. Ben de hemen gittim motor atladım ama anahtar takıldı, dönmüyor. Bu kontak yüzünden taksici abiyi kaçırdık ama sonradan gittik arkadan yakaladık.
Yalnız bir şey söyleyeceğim beyler. Adam ufaktan ayıkmaya başladı çünkü bana bakıp bakıp duruyor. Dur şurasında durursam kör noktasında.
Taksici abiyle beraber bu müşterisini de evine sağ salim bıraktık. Şimdi tekrardan durağa dönüyoruz.
Buradan sağa döneceğiz. Tamam, çünkü niye durağa geri dönüyoruz? Ben mevzuyu anladım ya. Zaten çok da zor olmaması gerekiyor. Şimdi kendimi <laughs> gereksiz yere zeki zannetmeyeyim. Normal yani, adam gidiyor, yolcu bırakıyor, geliyor durağa. Durakta sırasını bekliyor, tekrar yolcu bırakıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Dönüşte yolcu denk getiriyor mu acaba? Onu bilmiyorum ama. Şimdi mesela dönüş yolundayız. Adam uzadı gitti. Ben rahatmam abi. Niye? Adam durağa gidiyor çünkü durağın yerini biliyorum. Zaten durakta minimum 10 dakika bekliyorlar. Aha da bak ne dedim beyler size. Bizim adam burada.
Sistemi anladığınıza göre daha fazla uzatmaya gerek yok. Aynı bu şekilde günün kalan saatlerinde de taksimizi takip ettim. Şimdi gelelim tahmini kazançlara. Abimiz ortalama 40 dakikada bir iş yapıyor. Gidiyor, geliyor, durakta yeni iş bekliyor. Bu döngüyü tamamlaması hemen hemen 40 dakika ediyor. Her işten de ortalama gittiği mesafeye göre 300-400 TL arası para kazanıyor. Abimiz ise bugün 12 saate yakın çalıştı. Bu da ortalama 4200 TL gibi bir günlük ciro yapıyor. Şimdi bu abimizin kazancını hesaplamak gerekirse burada kazanç abimizin arabanın sahibi mi değil mi ona göre çok fazla değişiyor. Eğer abimiz hem arabanın sahibi hem de şoförü ise aylık ortalama 120.000 TL civarı bir ciro yapıyor. Eğer abimiz arabanın sahibi değil sadece şoförü ise o zaman işler çok değişiyor. Şoförün arabayı kiraladığını varsayarsak günlük araç kirası ortalama 1500 ile 2000 TL arasında değişiyormuş. Bugünkü kazancımız olan 4200 TL'den 2000 TL araç kirası düşersek elimize 2200 TL para kalıyor. Bu da aylık 66.000 TL civarı bir paraya tekabül ediyor. Bu soruyu da cevaplandırdığımıza göre bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.